Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Premium hesap nasıl alınır onu göstereceğim. Şöyle bir uygulamamız var. İsmini okuyamadım. Onu indireceksiniz. Ben size altta linkini vereceğim. Bu sitenin de linkini vereceğim. Şurayı burada girdiğiniz sitenin burada FreeCG hatta linkini vereyim. Buraya kopyalayın. İlk önce bu yüklediğiniz, kurduğunuz uygulamayı açıp bağlan deyin. Sonra buraya kopyalayın. Benim yaptığım gibi kopyala deyin. Açın burayı. Açın burayı arkadaşlar. Bu arada bu aldığım hesabı sizden birisine vereceğim. Tabii ki de kanalıma abone olup beğenenlere. Evet, şunu geçin. Channel deyip o yanlış şeyine tıklayın. Ve sonra başka bir tarayıcıdan FreeCG'nizi eğer Chrome'dan kullanıyorsanız, yani Explorer için, Explorer'da kullanıyorsanız yani yapacağınız bir şey yok. Yani CTRL buraya yapıştırıyoruz. Tamam. Ne oldu ya? Ha, tamam. Yapıştırıp enter diyoruz. Geldi. Evet, geldi arkadaşlar. Geldi. Böyle bir şey gelecek. Bunu bekleyin. Mesela gelmediyse buraya tıklayın. Evet geldi. Buraya tıklayın gelmediyse. Biraz bekleyin. Sonra şurada bir mağazanın önünde burada size bir şey diyecek. Onu işaretleyin yani. Şunlar başka bir şey yok. Evet. Doğrula deyin. 3 2 1 0. 3 kere linke tıklan. Sonra sağ tıklan. Yeni pencere aç deyin. Yeni sekmede aç deyin. Sonra bunun dolmasını bekleyin. Hemen oraya geçmeyin arkadaşlar. Yoksa olmuyor, ben denedim.
Mesela gelin buraya. Böyle bakınız. Tamam. Şimdi buraya gelip yenileyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 points oldu. Sonra bunu kapatın. Bunu da kapatın. Buraya gelin şimdi. Uygulamaya. Bunu kapatın. Bunu böyle üstüne tıklayın yani. Sonra yine buraya bağlana tıklayın bir daha. Arkadaşlar bu videonun tamamını izlemezseniz yapamazsınız. Çünkü ben de bazı şeyleri böyle yapamadım yani. Mesela Minecraft nasıl yüklenir de videos aradım. Bir tanesini izledim. Belki Java gerek. Hemen şurayı silelim. Ne oldu? Ha, tamam. Geldi. Geldi. Yeniden gelin. Buraya yine yapıştırın arkadaşlar. Yaptıktan sonra bunu kapatın. Şey yaptıktan sonra. O pointini yaptıktan sonra yapıştırın bunu. Orada bir donma vardı arkadaşlar. Ondan dolayı özür dilerim. Bu kanalın ilk videosu olduğu için biraz kötü. Eğer gelmediyse buraya bir şeyler. Şuna tıklayın arkadaşlar. Benim gibi şey gelmediyse, şu gelmediyse buraya tıklayın. Sonra bekleyin yaptığınızı. Hatta daha önce söylemiştim. Ah, böyle olursa ne yapacağız?
Susar mısın? Çarpacağım yoksa.
Ah, böyle oluyor arkadaşlar arada. Böyle pencere kapatayım, bir daha size göstereceğim. Bu sefer konuşmayacağım, biliyorsunuz. Arkadaşlar bunu hep devam ettireceksiniz. Böyle 25 point kadar. Ben buradan bir tane alabilirsem alacağım.
Tamamdır. Geldi. Tamam. Arkadaşlar 5 points oldu gördüğünüz gibi. Videoyu burada sonlandıralım ve başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.